Medeniyet onunla başladı. Öyle bir icattı ki yazı, ardından para, imparatorluklar, bilimsel devrim ve internet geldi. Şimdi de yapay zeka. Yazı tüm bu gelişmelerin temelini oluşturur. Profesörler ve entelektüeller yazı tarihin hafızasıdır derler. Bu doğrudur çünkü yazı tarihte bütün yapıp ettiklerimizi kaydetmemizi sağlar. Bu kayıtlar geleceğe aktarılır ve insanlığın ürettiği bilgi, beceri ve tecrübelerin yok olup gitmesini engeller. Bu sayede medeniyetimizin ilerlemesini sağlar. Peki günümüzde pek çok farklı dilde ve şekilde yazdığımız yazıların ne zaman ve nasıl ortaya çıktığını hiç düşündünüz mü? Yazı hemen hemen bütün dünyada resimle başlamıştır. On binlerce yıldan beri ilkel atalar mağara duvarlarına taştan aletlerle resimler yapmışlardır. Bunlar çoğunlukla hayvan ve insan figürleridir. Bir gün geldi Sümerler Mezopotamya'da ilk şehir devletlerini kurdu. Bundan yaklaşık altı bin yıl önceydi. Yazı bu toplumda icat olacaktı. Peki onları yazının icadına götüren sebepler neydi? Merak ediyorsanız gelin benimle. Sümer ekonomisi tarım ve hayvancılığa dayalıydı. Vatandaşlar topraktan elde ettiği ürünleri, yetiştirdiği hayvanları veya avladığı avları yönetime teslim etmek zorundaydı. Memurlar toplanan bu ürünleri her ailenin ihtiyacı oranında paylaştırıyorlardı. Yani bir üretim, dağıtım ve tüketim süreci vardı. Ama bir de problem vardı. Problem kimin ne getirdiğinin, ne aldığının hesabının tutulmamasıydı. Sonuçta on binlerce kişilik şehirlerden bahsediyoruz. Memurlar herkesin ne getirip ne aldığını aklında tutamaz değil mi? Bu yüzden bir formül buldular. Kil tabletlerin üzerine her vatandaş için belli işaretler koymaya, onun karşısına da getirdiği malın resmini yapmaya başladılar. Bu tabletler tapınağın muhasebesini tutardı. Böylelikle yazı icat oldu. İnsanlık tarihinin en büyük sıçraması. İnsanın ekonomik ve güvenlik kaygıları yazıyı icat etmesini sağlamıştı. Tabii matematiği de. Yapılan ticareti kaydetmek bir matematik işidir. Çivi yazısı olarak adlandırılan bu ilk yazı, kamış bir aletle ıslak kil üzerine belirli işaretler koymaktan ibaretti. Yazının evrimi farklı yazı malzemeleri ve dillerin değişmesiyle devam edecekti. İlk yazı malzemesi taş ve duvarlar olurken sonrasında kil tabletler oldu. Bu arada kilin kullanılma nedeni doğa koşullarına dayanıklı ve istenen boyutta olmasıydı. Kilden sonra da papirüsler yazı yüzeyi olarak kullanıldı. Bilmeyenler için papirüs bir bitkidir. Eskilerin kağıda benzer bir yazı malzemesiydi. Milattan sonra yüz beş yılında Çin devleti kağıdı icat etti. İlk alfabe ise tahminen milattan önce yüz yirmi yılında ortaya çıkmış Fenike alfabesidir. Günümüzde kullanılan birçok çağdaş alfabe Fenike alfabesinden türemiştir. Alfabelerin çoğalması, yeni dillerin gelişmesi, sayı sistemleri ve bilimsel gelişmeler derken yazı bugünkü halini aldı.
Peki yazı neden tarihin en büyük icadı? En başta söyledim aslında. Eylemlerimizi, düşüncelerimizi, öğrendiklerimizi kayıt altına alamasaydık muhtemelen bu denli bir medeniyet kuramayacaktık. Evet, bugün bu kayıtları dijital ortamda da tutmaya başladık ama yazı olmasaydı bir ve sıfırlardan oluşan bilgisayarlar da olmazdı. Dediğim gibi kendisinden sonra gelen sayısız gelişmeye de temel olmuştur. Paranın evrimi sürecinde senet ve kağıda geçilmesine, ekonomik teoriler ve kanunların oluşturulmasıyla imparatorlukların kurulmasına, matbaanın icadıyla bilginin küreselleşmesine, edebiyatın ortaya çıkışıyla ufkumuzun genişlemesine, bilgisayarların icadına, internetin dünyayı dönüştürmesine ve bugün geldiğimiz noktada yazılan kodlarla çalışan yapay zekanın hayret verici gelişimine tanıklık ediyoruz. Yazı bütün bunlara ön ayak olmuştur. Yazı şu an bize çok sıradan bir şeymiş gibi geliyor olabilir. Düşünsenize, elinize bir şey alıyorsunuz, sonra da başka bir şeyin üzerine karalayıp çiziyorsunuz. Ve bu tarihin en önemli icadı oluyor. Bunun önemini anlamak için bir varsayım yapalım. Farz edin ki şu anda dünya üzerinde bulunan bütün yazılar silinsin. Bu durumda sizce ne olur? Bütün kitaplar, paralar, evraklar, belgeler hepsi ortadan tamamen kalkacak ve o çok sağlam zannettiğimiz medeniyet uzun sürmeden bütün bilgisini unutarak çökecektir. Öyle ki buna benzer hadiseler tarihte yaşanmamış değildir. İstilalar, yangınlar, depremler medeniyet eserlerinin pek çoğunu yok etmiştir. Arkeoloji ve tarih kaybolmuş birçok medeniyeti ortaya çıkarmıştır. Örneğin Rönesans dediğimiz Avrupa'nın küllerinden doğuşu, eski Yunan ve Latin eserlerinin yüzyıllar boyu unutulduktan sonra tekrar bulunmasıyla başlamıştır. Bu yüzden bir geleneği yazı kurar ya da yazı yıkar denebilir. Yazı sadece teknolojiyi değil, kültürel gelişimi de hızlandırmıştır. Tarihi dönemler içerisinde nasıl davrandık? Hangi koşullarda neler yaptık? Eğer bunları takip edemiyor olsaydık, muhtemelen aynı hataları biz de yapacaktık ve yeni bir gelecek inşa edemeyecektik. Eğer yazı tarihin hafızasıysa, kütüphaneler de o hafızanın odaları demektir. Şimdi bir soru. Bir insan ömründe en fazla ne biriktirir? Tabii ki anı. Mal, mülk, eş, dost tamam ama hepsinden arda kalan sadece anılardır aslında. Bizi biz yapan şey anılarımızdır. Onlar olmasaydı bir kimliğimiz bile olmazdı. İşte kütüphaneler de tarihin anılarını barındırır. Tüm birikimlerimiz oradadır. İhtiyaç duyduğumuzda, ki bu sürekli olur, onları kullanır ve geleceğimizi inşa ederiz. Peki bu yazı dediğimiz şey hiç icat olmasaydı ne olurdu? Bir kere matematik ortaya çıkmazdı ki buna sevinenler olacaktır ama bayılarak okuduğumuz edebi romanlarda yazılamazdı. Ekonomik bir sistem oluşmaz, dolayısıyla imparatorluklar kurulamazdı. Bilimsel gelişmeler yaşanmaz, sanayi devrimi başlamaz ve bilgisayarlar da icat olamayacağı için internet de var olamazdı.
Bunun yanında tarih boyunca öğrendiğimiz şeyleri sonraki nesillere aktaramazdık. Eğitim dediğimiz mefhum var olamazdı. Ekonomik, siyasi ve kültürel gelişim yavaşlar veya yerinde sayardı. Bütün bunlar için önce yazının icadı olması gerekirdi. Öyle de oldu zaten. Yazı bir kırılma noktasıydı. Ondan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Yazı ile birlikte insan var olan potansiyelini ortaya koymaya başladı. O potansiyel ki uzaya araç göndermemizi, devasa yapılar inşa etmemizi, salgınları durdurmamızı ve hayal ettiğimiz dünyalarla önümüzü aydınlatmayı sağladı. Eğer dünyada iyi şeyler oluyorsa ve o iyi şeyleri diğerlerine, hatta gelecekteki insanlara göstermek istiyorsak, yazıya ihtiyacımız var. Ne de olsa söz uçar, yazı kalır.